Cumhurbaşkanı Gül, Gezi Parkı olayları ile ilgili gazete ve televizyonların Ankara temsilcilerinin sorularını yanıtladı. Hükümetin yaptığı görüşmelere dikkat çeken Gül, projenin askıya alınmış olduğunu hatırlattı.
Bundan sonra düşüncelerin meşru söylenmesi gerekir. Sokaklarda olan şeyler de artık bitmeli. Aksi takdirde huzuru kaçırmaya başlar. Hemen toparlanmamız lazım. İmaj yapmak için on sene uğraşırsınız, imajı bir haftada yıkarsınız.
Cumhurbaşkanı Avrupa Birliği'nden Türkiye'ye yönelik tepkileri de değerlendirdi. Hem Avrupa Birliği'ne hem de hükümete dikkat çeken uyarıları oldu.
Türkiye'yi eleştirirken ölçüsüz olunmamalı. Amacımız Avrupa Birliği'nde geçerli olan hukukun burada da geçerli olması. Reform sürecinin canlı tutulması gerekir.
Üçüncü köprünün ismiyle ilgili tartışmalar da Cumhurbaşkanı'na soruldu.
Hassasiyeti gördüm. Önemli bir başka devlet projesine Pir Sultan Abdal veya Hacı Bektaş Veli ismi verilebilir.
Cumhurbaşkanı üçüncü köprünün isminin değişip değişmeyeceği sorusuna ise onu ben bilmem yanıtını verdi.